Evet, Minecraft videomuza hoş geldik, hoş bulduk. Şimdi ilk gün oyunu nasıl oynarız diye bakacağız. Aynı zamanda ilk video nasıl çekilir diye ben bakacağım. Hayati önemi olan şey odun. İlk günü odun keserek başlıyoruz. Birkaç tane kütük işimizi görecektir. Hayatında hiç Minecraft oynamamış olan varsa herhangi bir yere bakıp sola tıklı tutarak direkt kesebiliyorum. Hop. <coughs> Bir tane daha. Şimdi diyeceksin ki niye yaprakları kesmiyorsun? Oyunumuzun mantığı şu. Bir kütük etrafında dört altı kareye kadar yaprak tutunabiliyor. Ondan sonra yaprak dökülüyor. Yani kütüğü kaldırdığımız zaman yapraklar kendiliğinden dökülüyor. Fiti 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 fiti. on iki tane odun. Minecraft ekonomisinin en önemli kısmı odun ve tekrardan odunu üretmek. Eğer hiç yarın olmayacakmış gibi odun keser de hiç ağaç ekmezsek, her ne kadar dünyamız bayağı geniş olsa da bir yerden sonra ağaçsız kalıyor insan. Ağaçsız kalmamak için de ne yapıyoruz? Kestikten sonra ağaç ekiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl ekiyoruz? Güzel ekiyoruz. Ağaç yapraklarından bir bölü on altı şansla tohum düşüyor. Tohumlar da aynen şuna benziyor. Bu arazide kış odunları var. Kış odunlarının tohumları düşüyor. Tohumlar herhangi bir şekilde torpağa ekilebiliyor. Gece olana kadar işlerimi bitirmem gerekiyor ve kendime bir sığınak yapmam gerekiyor. Zamanı ise gökyüzüne bakarak görebiliyoruz. Güneş tam tepede olduğuna göre ortalama dağda çıkıyor. Henüz öğlen olmamış. O zaman kesmeye devam. Keserken bir yandan da ara birimi tanıtmak lazım. Alttaki minik kutucuklar benim hızlıca itemlara ulaşmamı sağlayan, e, kutucuklar. birden dokuza kadar işaretlenmişler klavyede. Soldaki kalpler canım, hit point'im. Sağdaki de açlık seviyem. Hareket ettikçe, bir şeyler yaptıkça hızlıca düşüyorlar. Yahut bir canavar kafama bir şeyler indirirse, ki gece dışarı çıkarsak indirecek ki ben gece dışarı çıkacağım. Hiç de hoş olmayacak.
Survival oyuna ilk başladığımızda önemli olan şey hayatta kalacak şeyleri halletmek. Ölmenin pek fazla bir derdi yok. Üzerinize taşıdığınız her şey yere düşüyor. Ee, deneyim puanları sıfırlanıyor. Ama onun dışında ölümün pek bir derdi yok. Lakin ve lakin iki üç saatlik bir maden gezisinin sonunda, e, tüm eşyalarla beraber ölmek pek de hoş olmuyor. Hiç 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 tavsiye etmem. Şu andaki amacım beni geceyi sağlayacak kadar, geçirecek kadar odun kesmek. Ah, balta yapsaydım daha iyi olacaktı. Ve evet, oyunda bir şeyler yapma konsepti var. Böyle odunla ya da hatta yumruklu odun kesmiyoruz her zaman. Havanın hafif yok kararmamış, ağacın gölgesiymiş. Madem hala vaktimiz var, bir şeyleri inşa edelim. Bu elde ettiğimiz şeylere plank diyoruz. Odun tabanlı yapılan şeylerin temelini oluşturuyor. Bu diğer itemları, eşyaları yapmak için kullanılan tabla, masa. Bu pek çok eşyanın temeli olan zopa. Tahta zopa. Madem elimde bir tane var, hemen hemen kendime balta yapayım. Bu şekilleri unutmamak gerekiyor. Zaten bir süre sonra insan bayağı bir alışıyor. Bu şekiller oyunda yapılacak şeylerin genel görüntüleri ya da reçeteleri diyebiliriz. Bakın, kestiğim ağaçlar yavaş yavaş dökülmüş, tohumlarını saçmışlar etrafa. Mis gibi de olmuş. Henüz açlığım da gitmemiş o kadar odun kesmeme rağmen. Ve fark edildiği üzere daha hızlı kesiyorum. Tahtadan da olsa elimde bir balta var. Yakında taş devrine geçeceğiz. Hatta cilalı taşa bile geçebiliriz böyle utanmayıp.
Ağaçlar oyunda en rahat üretilebilen, en bol bulunan ve en çok işe yarayan malzemelerden bir tanesi. Ve bu yerdeki yumurtalar. Bu başladığım yerde garip şekilde tavuklar var. Normalde tavuklarla birlikte başlamak pek mümkün olmuyor. Bu tavuk yumurtalarından bir sürü şey yapılıyor. Bir kere yumurtadan bir bölü on altı şansla yine tavuk çıkabiliyor. Kek yapılabiliyor. Tabii onun için inek sütü de gerekiyor, un da gerekiyor. Tavukların etinden yemek, tüyünden ok. Normal şartlarda tavuklardan birkaç tanesini kesip tokluğu da garanti edebilirim. Fakat uzun dönemde pek fazla karlı olmuyor. Ne kadar çok yumurta, ileride tavuk çiftliği kurmak için o kadar çok tavuk demek. Envanterime bakacak olursam neredeyse yeterli her şeyim var. O zaman hemen bir gazma yapalım. Bakın. Kazma, kürek ve bel geneli iki zopayla yapılıyor. T çizdiğimizde kazmanın T'si kazma. Balta gibi bir e, üçgen şekil çizdiğimizde balta. Sadece iki tanesini kullandığımızda bel ve bir tane kullandığımızda kürek. Kürekten de bir tane yapalım, ne olur ne olmaz. Normalde böyle gezip uygun, güzel bir sığınak aramak gerekir ama ben burayı çok sevdim. Direkt taşa açık, hafif torpağımız da var. Buraya güzel bir sığınak yapabiliriz. Başlangıçta bol bol da odun topladığım için kafam rahat. İki kapılı bir sığınak yapabilirim. Kapıya da daha sonra geleceğiz tabii. Gün bitmeden ama başımızı koyacak sıcak bir yuvamız olsun. Gece olduğunda zombiler, iskeletler, e, uzun siyah amcalar hepsinden bol bol üşüşüyor başımıza. Hiç de hoş olmuyor.
Keza elli altmış sefer ölmeyi kimse istemez. Özellikle belli bir yerden sonra ekipmanları alacağım diye uğraşırken geri kalan ekipmanları da kaybedince çok daha kötü oluyor. Oyunun başka bir özelliği, o güneş batıyor, güneş batıyor, güneş batıyor. Hop.